Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Olabildiğince karakterlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ve arkadaşlar videodan önce kupa yolundan koltuğu aldım. Evet, Rosa'yı 5 rütbe yapıp koltuğla oynayacağım. Hesaplaşma girdim. Hemen bir el koltuğu, ay Rosa'yı bir 5 rütbe yapalım da koltuğa geçelim hemen. Gel şöyle. Evet. Şu kutuyu da alalım. Şu kutuyu da alalım. Evet. Orada iki kutu gördüm. Konuşamadım. Evet. Hemen gidiyorum. Kimse gelmeden. Ben alacağım bunları. Evet. Aldım ve orada biri geldi. Sanki evet geldi. Nita. Nita. Al bakalım. Ya kaçma kaçma, gel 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 gel. Oha oha, kaçıyorum kaçıyorum. Oh. Evet. Kazandık. Hadi 5 rütbe ol, bir daha oynamak istemiyorum. Hadi evet oldu. 5 rütbe yaptık arkadaşlar Rosa'yı. Evet hadi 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 hadi. Heh. Evet şimdi koltuğa geçiyoruz arkadaşlar. Koltuğu 5 rütbe yapalım. Bu videoda karakterleri rütbe kasacağız. Rütbesini kasacağız. Yani rütbesini arttıracağız. Gel Rosa. Gel Rosa. Gel Rosa. Gel Rosa. Gel. Gel Rosa. Hadi. Hadi yakalayın. Ben seni alacağım Rosa. Of. Nitanayısı geldi ya. Arkadaşlar dalmışım oyuna, konuşmuyor. Hadi. Hayır ya. Neyse. Artı aldık. En azından eksi almadık. Aha. Yanlışlıkla çıktım ya. Evet.
Evet.
Merhaba.
Hemen bir kere daha vurursa gidiyorum ben. Primo. Ya şu kapıyı kapatın ya. Arkadaşlar sesler geliyorsa özür dilerim, kapıyı açtılar. Hemen şu kapıyı kapatayım. Of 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 of, Rosa Rosa. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum. Kapıyı kapatıyorum da. Yaşamayı başardım da. Sonra nasıl oynayacağım ben bilmiyorum çünkü hiç toplayamadım diyebiliriz. Al bakalım. Gel gel gel. Sen gel Rosa. Akıllı Rosa. Akıllı pıttık. El Primo, El Primo hayır, hayır El Primo. Bak orada iki kişi var, onlara saldır. Evet, bu kadar basit. Bu kadar basit. Birkaç dakika sonra. Evet arkadaşlar. Colt 2 rütbe yaptık bile. Evet. Evet. Hadi hadi. Geldi. Açıyorum büyük kutuyu. Hadi bir şey gelsin. Hiçbir şey gelmedi ya. Neyse Rosa'yı yükseltelim. Ya Hira kapıyı kapat. Hira kapıyı kapat. Ya Hira video çekiyorum. Eslem abla kapıyı kapatır mısın çıkarken? Evet arkadaşlar oyuna giriyorum. Eslem abla kapıyı kapatır mısın? Kapıyı birden açıp giriyorlar arkadaşlar. Özür dilerim ya. Bayağı ses geliyor. Evet arkadaşlar tabii kapatmadı Eslem abla. Başka yere bakıyordum. Kapıya bakıyordum. Kapatmışlar mı diye. Hemen saklanıp kapıyı kapatıyorum. Hira video çekiyorum ya. Evet. Evet arkadaşlar.
Çeteni.
Evet. Ya. Bir durun, bir durun, bir durun. Öldüm arkadaşlar. Yanımda biri ağlıyor. Ve baskın yaptılar bana.
Coşkun.
Ya. Ya. Bir durun, bir durun ya. Gidin yanımdan.
Evet arkadaşlar, arkadan yine ağlama sesleri geliyor. Çok özür diliyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Arkada kardeşim merhaba arkadaşlar diyor. Özür diliyorum hepsi için.
Coşkun'un açıklama videoları.
Bak oradan da
Ne var ya? Merhaba dedik arkadaşlarımıza.
arkadaşlar videoya bana abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Ay şuna. Şuna basın. Da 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 ben şuna bas.
Ya tamam ben bastım. Bastım.
Oh, abin yapma. Mela, bacağım sıkıştı Mela Mela Mela.
Mela.
Ablam bacağımı sıkıştı.
Rezil ettiniz beni. Bu videoyu herkes izliyor var ya. Bu videoları daha doğrusu. Ya Mela. Ya Mela ya boş ulti kullandırttın bana. Öleceğim.
Coşkun!
Bağırma, bağırma Efe.
Arkadaşlar benim bağırdığımı sanmayın. Burada bir tane Meliha var kuzenimiz. O bağırıyor.
Hiracım.
Coşkun acaba?
Abicim. Öldüm sizin yüzünüzden ya.
Geber!
Ya videoda rezil ettiniz beni ya. Bildiğiniz kışkırtma.
Ya Mela yapma. Ben doğru düzgün izleyeceğim.
Mela sessiz ol abi, sessiz ol. Bizi herkes izliyor şu an. Özür dilerim arkadaşlar. Bana baskın yaptılar.
Al sana. Sonuncuyu da ben vurdum.
Efendim anneanne.
Arkadaşlar. Efendim anneanne.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.